Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız başkanım.
Çok kıymetli basın mensupları, altı Şubat depremleriyle beraber yeniden sosyal hayat başta olmak üzere eğitim, öğretim, kültürel tüm faaliyetlerin başladığı ve şehrin yeniden ihyası dolayısıyla herkesin taşın altına elini koyduğu bir dönemde biz de yerelde Milli Eğitim Müdürlüğü olarak on iki Şubat Belediye'mizle işbirliği içerisinde kıymetli yavrularımızı, eğitim öğretim faaliyetlerini, öğretmenlerimizi asli görev alanlarında kalmak üzere yeniden bir faaliyetin içerisinde bulunmak üzere bir protokol için buradayız. Tabii on iki Şubat Belediye'miz okul yapımından öğrencilerimizin ihtiyaçlarının karşılanmasına kadar, kırtasiye giderlerinden kültürel faaliyetlere, kitap alımına, kütüphane kurulumuna kadar bizim en çok faaliyette işbirliği içerisinde bulunduğumuz belediyemiz. Bu vesileyle gerçekten on iki Şubat Belediye'mize ve şahsımda on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanefi Mahçiçek Başkanımıza gerçekten tüm öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz adına gönülden teşekkür ediyoruz. Tabii eğitim bir süreç. Akşamdan sabaha hemen bir renk değiştirmesi mümkün değil. Bu süreç içerisinde derdimiz iyi insan yetiştirmek, güzel, kaliteli insan yetiştirmek ve daha öncesinde de bu şehirden güzel insanların yetiştiğini hepimiz şahit olduk. Adı yedi güzel adam olmakla birlikte sayısı yetmişlere, yedi yüzlere bulan nice güzel insanımız var. Ve bu güzel insanların sayısının devam etmesi için eğitim öğretim faaliyetlerinin en kaliteli şekilde devam etmesi gerekiyor. Burada da faaliyetlerin en dayanak, e, unsurlarından birisi de maddiyat boyutu. Maddiyat boyutuyla da belediyemiz tüm imkanlarını seferber etmek suretiyle bu projeyi bize işbirliği içerisinde sunma imkanını takdim etti. Gönülden teşekkür ediyoruz öğrencilerimiz adına. Ve bu yaralı şehrin bu şekilde yaralarını sardıkça, şehre normal eski günlerini kazandırdıkça yöneticiler olarak da bizler de gerçekten hem memnun oluyoruz, hem bu memnuniyetin arkasından yeni güzel işler yapmak için kendimize güç buluyoruz. Bu protokol eğitim camiamıza, öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize hayırlı olsun diyorum.
Değerli Milli Eğitim Müdürümüz, Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımız, değerli basın mensubu arkadaşlarım, on iki Şubat Belediyesi olarak fiziki çalışma yaparız. Ama bizim fiziki çalışmaların çok daha önünde tuttuğumuz önceliğimiz eğitim çalışmaları. Bu bağlamda da eğitim alanının her aşamasında, yani ilkokuldan itibaren ilkokula yeni başlayan öğrencilerimiz için çantasıyla beraber kırtasiye paketi her sene on on iki bin civarında eğitim çantası içinde kırtasiye malzemeleriyle beraber dağıtırız. Bu sene de dağıttık. yedi tane okul yaptı on iki Şubat Belediyesi. Bunların çoğunun da yurdu var. Özellikle dar gelirli ailelerimizin çocuklarının okuma okuyabilmesini temin bakımından. Her sene yetmiş beş bin ila seksen bin civarında kitap alırız. Projenin adını da Kahramanmaraş Bilgi ile Buluşuyor diye tanımladık. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber kitap seçimlerini beraber yaparız. İlkokul ikiden itibaren seviyelerine göre sadece on iki Şubat'ın okullarına değil, Kahramanmaraş'ımızın tüm okullarına bunları dağıtırız. Bu senede seksen beş bin kitap aldık. Bunları önümüzdeki günlerde Milli Eğitim Müdürümüzle gününü belirleyerek dağıtımını yapacağız inşallah. Arkadaşlar, bu ülkenin iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Teknolojiyi kullanıyoruz. Telefonu, başka aygıtları kullanıyoruz. Ama okumanın anlamı başkadır. Okuma insan zihnini geliştirir, insanın bilgisini, donanımını artırır. E bu ülkenin de doğrusu iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var. Hemen her alanda. Hemen her alanda iyi yetişmiş insanlara ihtiyacı var ülkemizin. Bu işin bir tarafından da onların okumalarını temin bakımından da, yetişmelerini sağlamak bakımından da pandemi dönemi hariç Her sene ücretsiz üniversite hazırlık kurslarımız olur bizim. Bu sene de tekrar başladık. Bir fırsat eşitliğini sağlamak bakımından. Çünkü imkanı olan gider, imkanı olmayan gidemezse orada bir fırsat eşitliği sıkıntısı oluşur. O fırsat eşitliğini sağlamak için bu senede üniversite hazırlık kurslarımıza devam et-, ediyoruz. İyi de bir başarı yaşa-, yakaladık doğrusu. Pandemiden önceki sene yüzde seksen iki civarında bir başarı vardı. altmış iki bin, altmış iki tane, yok, altmış öğrencimiz de ilk yirmi bine girmişti. Okutacağız arkadaşlar, başka çaresi yok ya. Okutacağız inşallah. Eğitim içinde biraz önce Sayın Müdürümüzle görüştüm. Bir okulumuz yıkılmıştı, Necmettin Erbakan Lisesi. Onu önümüzdeki hafta ihalesini yapıp inşallah Erbakan Hoca'nın adına yakışır bir İmam Hatip Lisesi, kız mı olur erkek mi olur tabii onu Milli Eğitim Müdürlüğümüz tertipleyecek ve inşallah onu da yapacağız. Eğitime yapılan harcamalar bizim, bizim anlayışımızda diğer harcamaların çok daha önündedir. Çünkü o, o harcamalar sonunda meyvesiyle beraber oluşur. Ve o harcamalar bu ülkenin geleceğine yapılan harcamalardır. E, bu ülkenin de geleceği, geleceği de sizler için, bizler için o fiziki çalışmalardan çok daha öndedir. Dolayısıyla bugün tekrar bu sene seksen beş bin adet aldığımız kitabın protokolünü Milli Eğitim Müdürümüzle inşallah hemen biraz sonra imzalayacağız. Önümüzdeki hafta inşallah belki de ne zaman olursa gününü belirleyeceğiz. Kitap dağıtımlarını da süratle yapacağız. Ve inşallah ulaştırırsak da dönem sonlanmadan, geçmiş dönemlerde de yapıyorduk biz onu. Çocuklarımız kitapları ne kadar okumuş, ne kadar anla-, anlamış diye küçük bir sınav yapacağız. Geçmiş dönemde yaptık mesela, hiçbir zorunluluğu olmadığı halde yetmiş iki bin öğrencimiz katılmıştı o sınavlara. Yani sınav deyince dediğim gibi o kitaplarla ilgili sınırlı olarak ne kadar okumuş, ne kadar anlamış diye. Sonra o sınavlarda ödül alan çocuklarımıza da hediyeler dağıttık. Bu sene de onları yapacağız inşallah.
Eğitime değerli Milli Eğitimimizle beraber inşallah on iki Şubat Belediye'mizin imkanları ölçüsünde katkı vermeye devam edeceğiz. Ben bu kitaplarımızın inşallah çocuklarımızın eğitimine, gelişimine, geleceğine katkı sunar diye temenni ediyorum. Kendilerine de hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun diyorum. Tebrik ediyorum.
Bizim günü olması hasebiyle e, belediyemizin tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize bir Öğretmenler Günü hediyesi gibi algılandı ve bu algılanmadan da biz gayet memnunuz.
Evet.
Çünkü başka bir hediye kaybolup gidiyor ama bu kalıcı ve tüm topluma, tüm insanımıza dokunan bir proje. Dolayısıyla hayırlı olsun inşallah.
Ben de Müdür Bey hatırlattı sağ olsun. Yarınki Öğretmenler Günü dolayısıyla kendisinin şahsında hem kendisinin hem de bütün öğretmen arkadaşlarımızın yirmi dört Kasım Öğretmen, Öğretmenler Günü'nü tebrik, gününü tebrik ediyorum. Hepsine sağlıklı, mutlu bir şekilde başarılar temenni ediyorum.
Allah razı olsun.
Hadi Bismillah.
Sayın Başkanım.
Biz bunu
Sayın Başkanım.
Değişiyor.
ne işe yapacağız? Evet.
Hayırlı olsun başkanım inşallah.
Hayırlı olsun. Evet, şöyle tutalım bakalım.
Sayın Başkanım, buradayız efendim. Tamamdır efendim.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Allah razı olsun. Cümlemizde sağ olun. Size de teşekkür ediyoruz arkadaşlar.